Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı hafta sonları. Yeni yılımız da geliyor. Şimdiden hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu yeni yıllar geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar, abiler. Sahiplendirme videosu yapacağız arkadaşlar, abiler. Bu kuşları birçoğunuz biliyorsunuz. Hamdi Yaman dayımızdan aldığımız kuşlardı. Bu kuşları biz arkadaşlar, abiler satmıştık. Fransa'da İbrahim Demirci abiye satmıştık. Pazarlık ettik. 5000 lira dedik. Pazarlık ettik. 4000 liraya kuşları verdik. Ne hikmetse ben abiye sordum. Arkadaşlar, abiler. Kimse yanlış anlamasın arkadaşlar. Ekmeğimizle bizim oynayanı bu şekilde kesinlikle yayınlarda söyleyeceğim. Dile getireceğim. Çünkü arkadaşlar, abiler sonuçta ekmek parası için uğraşıyoruz. Hırsızlık, namussuzluk, arsızlık yapmıyoruz. Uyuşturucu satmıyoruz. Pis işler yapmıyoruz. Ekmeğimizin peşinde koşuyoruz. Bu kuşlar 50 kere satılacak kuşlardı arkadaşlar, abiler. Abimize dedim, mesaj attım. Abi dedim sen bu kuşları kesin aldın mı? Abimiz bana yazdı, kesin aldım. Bir şey mi oldu kardeşim dedi. Yok abi, sordum sadece teyit amaçlı. Şu anda abimiz bizi engellemiş. 10 gündür bizi engelli. Kuşlara da şey yapmıyor. Bu kuşlar da 10 gün 15 gündür o abimizi bekliyor. Bu kuşlar da 50 sefer satılacak kuşlardı. Maalesef böyle bir durum oldu. Zaten bu saatten sonra kesinlikle bizim telefonumuzu ne arayabilir ne bizden kuş alabilir. Bundan yarım saat önce de Yusuf abiyle birlikte Hamdi Yaman dayımı aradım. Kuşlar hakkında son bir kez bilgi edinmek için sordum. Sizlere daha net bilgiler verebilmek için. Kuşların ikisi de hazır. Erkek ekede uçmuş oynamış 25-30 tane net 15-20 metreler sefer yapan altı dolu atışlı sesli omuzdan oynayan bir kuş. Hiçbir zaman yatıklık bilmez dedi. Kanat versinler uçursunlar. Beğenmeyenden ver al dedi. Direkt bana yollasınlar dedi hatta. Dedim ki amca senin bu sözün bana yeter. Ben seni aradan çıkarırım, ben kendim alırım dedim öyle bir şeydi. Amcamızın dediğini söylüyorum. Kirli dişi de antrenmansız hazır. Antrenmansız bile 1 saat 1,5 saat havada kalıp 3 takla ile 13-14 takla 25-30 metreleri gören güzel bir dişi. Kökende aynı kuşlar bunlar. Birbirlerine uyar dedi amcamız. Aynı takım. Dişiye antrenman versinler dedi. Uçursunlar, beğenmezlerse kuşlar bizim dedi. Kirli dişinin kanatları var. Erkeğin kanatları cıvalı. Erkeğe kanat verip uçurabilirsiniz arkadaşlar, abiler. İsterseniz uçurmayıp altından yavru da alabilirsiniz. Kuşların her türlü garantisi bende. Bana geri yollayabilirsiniz. Oldu ki beğenmediniz, istediğiniz şeyleri yapmadı. Öyle bir durum söz konusu kesinlikle olmaz da. Ben size sözüm olsun. Her zaman kuşların arkasındayım. Gerekirse kendi kuşlarımdan da sizin mağduriyetinizi gideririm.
Erkek 2 yaşında ekede oynamış bir kuş. 2-2,5 saat havada kalan bir kuş. Bu dişi de güzel oynuyordu arkadaşlar abiler. Biz bu kapıda bu kuşlardan ben çok seyrettim. Her zaman da gittiğimizde sağ olsun Hamdi amcamız bizi ağırladı. Birçoğunuz da tanırsınız. Yalanla dolanla kesinlikle işi olmayan bu kuşları da sırf vakit olmadığından bize verdi. Birçoğunu sahiplendirdik. Bunları da sahiplendirmiş. Benim ağzımdan çıkan söz senettir arkadaşlar. O abimiz aldım dediği için ben bu kuşları beklettim. Bugün ona yazdım ki ta önceki yazdığım yazıyı daha okumamış Yusuf abi. Anladım ki beni engellemiş.
Doğru söylüyorsun. Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Arkadaşlar abiler küfür etmedik. Bir saygısızlık yapmadık. Kuş satan abilerime söylüyorum. Özellikle bu işi yapan Ankara'da sevdiğim arkadaşlarım, abilerim var. Fransa'dan ismi neydi?
İbrahim.
İbrahim Demirci isimli şahsa dikkat etsinler abi. İnsanların ekmeğiyle, emekleriyle oynayan bir insan. Kesinlikle itibar etmeyin. Gerekirse de numarasını da isteyen dostlara veririm. Aradığında beni de kesinlikle arayamaz. Aradığı zaman da hakkını veririm arkadaşlar abiler. Sonuçta ben ekmeğim için mücadele ediyorum. Yine söylüyorum, hırsızlık, arsızlık, namussuzluk yapmıyorum. Sonuçta bildiğimiz, ettiğimiz kümeslere gidip alıp sahiplendirmeler yapıyoruz. Bu kuşların da sonuna kadar arkasındayım arkadaşlar abiler. Kim alırsa alsın. Kuşlarımız güzel. Kuşların da kursakları dolu. Aslında dişi şöyle bir parlattıracaktım da Yusuf abi. Yine de sen bir parlat, sesine soluna bakalım. Parlat abi şöyle. Uçurun. Bu kuşa şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yaklaşık 20-25 gündür burada yatıyor. 15-20 gündür de orada yatıyordu bu kuş. Güzel bir antrenman verin. İnanın çok güzel attığını söyledi bu kuşun. Çok güzel sesli, soluklu, omuzdan oynayan bir kuş olduğunu söyledi. Bir kere bu kuşların altı zırh gibi arkadaşlar. Kesinlikle boş indiremezsiniz bu kuşları. Kuşlar da güzel. Dişi de eke. Kanat ekesi, kanat kuyruk değiştirmiş. Çok da kızgın bir dişi. Bu erkeğimizle de güzel takım olacağını söyledi amcamız. Kökende zaten aynı kuşlar olduğunu söyledi. Erkekte 3 takla 6-7 takla arasında 15-20 metre, ekede 25-30 tane net sefer yaptığını söyledi. Altı çok güzel dedi. Atışları çok güzel dedi. İsterseniz ona da kanat verip uçurabilirsiniz. Yusuf abi onu da şöyle bir ufaktan bir parlatabilir misin? Gördünüz arkadaşlar, sesi falan gayet güzel. Civalı olmasına rağmen. Kanat veren uçurun. Dişiye de antrenman veren uçurun. İsterseniz altlarından yavru alın yine uçurun. Ben kuşların arkasındayım. Yine bu kuşlarımıza 5000 lira diyeceğiz arkadaşlar abiler. Yine pazarlık sünnettir. Pazarlık da yaparız.
Bunun haricinde de iki tane erkeğimiz mi var Yusuf abi?
Evet. Araba kuyruk.
İki tane erkeğimiz var. O erkeklerden bir tanesi bu dişinin babası. Çok güzel, çok yakışıklı bir erkek. Kara kirli böyle bu dişiden daha böyle koyu mat bir erkek. Dişisi de uğurlandığı için onu almadık. Çünkü kanadı uğurlu kuşu göndermek etik değil benim için. Amcamız da öyle söyledi. Uğurlu diye sana vermedim dedi. Yumurtlamaz, gittiği yerde problem yaşama diye. Bir tane de Arap kuyruk değil mi?
Araba kuyrukta kirli.
Arap akkuyruk erkek var. İki tane de erkeğimiz var.
Erkek.
O erkeğimizi orada görmüştük.
Evet.
3-4 takla böyle havaya doğru dişinin peşinde sertleşen bir erkekti.
Evet doğru.
Bu dişinin de babası burada. Onlara da inşallah yarın veya öbürsü gün bir yayın yapıp onları da atarız. Önceliğimiz bu kuşlar. Kuşları da gördüğünüz gibi arkadaşlar sağlık durumları gayet iyi. Güzel kuşlar. Hamdi amcamızla da bugün yine konuştuk, istişare ettik. Söyledim. Oyun durumlarını sordum. Gözün hiç arkada kalmadan ver dedi. Kime verirsen ver dedi. Direkt beni bulsunlar dedi. Ben de dedim amca sen bu sözü söyledikten sonra gerisi önemli değil. Ben de senin bu sözüne kefil olurum. Bu kuşlara kefil olurum dedim. Öyle arkadaşlar, abiler. Yani şu kuşlar 50 kere satılacak kuşlardı. 20 gündür o abiyi bekliyoruz. Bizi niye engelledi onu da bilmiyorum. Sonuçta kötü bir şey söylemedik. Doğru mu Yusuf abi?
Doğru.
Mesajları gösterdim sana.
Haklısın kardeşim, haklısın.
Mesajları gösterdim Yusuf abiye de. Hatta geçen hafta cumartesi günü Yusuf abinin adına parayı çıkartacaktı.
Evet.
Çıkarmadı. Bakın şöyle söyleyeyim. Bu kuşların en büyük atalarından bir çifti Yusuf abi kendi sahiplendi. Kümesine damızlık koydu. Yusuf abi bir şey rica etsem.
Tamam.
O damızlıklarını bir getirir misin? Aldın bak, kendine ayırdığın damızlıkları. Arkadaşlar videoyu çok kısa durduracağım.
Hemen kardeşim.
Yusuf abi şimdi gidiyor. Yusuf abi şeyleri getir. Kendine ayırdığın kara kirliyi.
Tamam.
Öbür bu kuşun babasını değil.
Tamam.
Damızlıkları bir getir.
Tamam.
Çok kısa durdurayım. Video uzun olmasın. Yusuf abi geldiğinde devam edelim. Evet arkadaşlar, abiler, Yusuf abi kuşları getirdi. Bakın. Bakın Yusuf abi de bu kuşları özellikle kendine aldı. Kimse yanlış anlamasın. Erkekte mi uğur vardı, dişide mi?
Erkekte olur.
Erkekte uğurlu arkadaşlar.
Bakın. Bu kuşların en büyük ataları ve tarih kuşlar arkadaşlar bunlar. Bir de bu kuşlar özellikle kırmaya, aşıya çok güzel gelen kuşlar. Erkeğin öyle güzel bir kumaşı var ki arkadaşlar. Elinize aldığınız zaman sanki pamuk gibi güzel. Yine söylüyorum. Dişi hazır. Antrenman vereceksiniz bir ay kadar. 3 takla ile 13-14 takla arasında güzel 20-25 metre, 30 metre fişek tertibatı olan güzel yüksek uçumlu atımlı bir dişi. Erkek de zaten kanat verin, kesinlikle yatıklık bilmez dedi. Benim söyleyeceklerim bu kadar Yusuf abi. Ekleyeceğim bir şey var mı abi?
Vallahi kuşlar güzel kuş. Alan güle güle uçursun kardeşim.
İrtibat numarası koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Başınızı ağrıttıysam özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar, abiler. Hoşça kalın.